Merhaba arkadaşlar. Şimdi meşeliğe geldik. Trakya ormanları, Trakya meşeleri. Babaeski'nin etrafındayız. Ee, bir balkadın, bir ebişke bulduğumu düşünüyorum şu an. Bir bakayım. Evet. Aynı mantar. Bakın burada bombesi var. Bombeli. Bu kesin ebişke. Balkadın. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Büyük ihtimalle o. Hani üzerinde bir renk değişikliği de yok. Bombesi yerinde. İlk defa buluyorum. Bunu alacağız. Evet, o ebişke infundibulicybe geotropa. Evet, o gösterdiğim mantar.
Şu.
O da onun geçmiş versiyonu ama sararmış rengi. Geliyorum yanına.
Burada bir sürü var orada.
Nerede?
Bunun büyükleri orada şeydi.
Tamam, şimdi geliyorum. Nereden geleceğim? Her yer çalı, her yer çırpı. Gelemiyorum. Bakın burada bir mantar daha. Bir ot. Bir burada, burada. Üçüncü de orada. Bunları alacağız. Bunlar ebişke. Bakın. Çok dikenli yalnız. Çok diken var. Dikenler sinir bozucu. Şimdi şunu çekelim şuradan, cebimize atalım. Bir tane burada hepten var. Bakar mısınız? Babaç. Çok zor alıyoruz maalesef. Bunlar ebişke olması lazım. Hepsinde bombe var, şey var. Yalnız yanımızda avcılar var. Cit cit cit. Bunlar kuşları mı çağırıyorlar? Neyi çağırıyorlar? Şöyle keselim. Keseceğim şimdi. Maalesef işte her yer diken. Üstümüz başımız diken oldu. Geçemiyoruz yani. Şöyle çömerek, sürünerek anca.
Yırtak yırtak kendimizi. Bakın arkadaş da bulmuş. Taze, tazecik bir örnek. Bakın.
Bunlar şurada var bak, şuraya, şuraya gir.
Bu aynısı. O ama yaşlanmış.
Şuraya, şuraya gir.
Tamam, gireceğim oraya.
Şunun ağaçların bak altına orada. Şurada.
Ben de girdim. Temin bayağı yırttık kendimizi. Daha da yırtıyoruz. Evet. Bakın burada daha başka örnekleri de var. Genci yaşlısı. Zaten öbek halinde çıkıyor bu. Infundibulicybe geotropa.
Bu elindekini at atacağız mı?
Yaşlı o yerde atabilirsin abi. Evet. İnşallah. Ebişkeyi de bulması sıkıntı. Bulması iyi de zor da değil de. Dikenlerden yürümek dert. Burada görüyorsunuz bayağı mantar var. Bayağı mantar var ama yırttık kendimizi, üstümüzü başımızı. Şöyle bakıyoruz. Bakın bir tane daha var karşıda. Tek kalmış ama bunlar genelde tek çıkmaması lazım. Kocaman. Şurada bombesi belli oluyor. Böyle. Güneş vuruyor. Şöyle alalım. Bakın. Güzel bir mantar kokusu var. Geotropa. Kökü sağlam. Sapı sağlam. Bunu atacağız şimdi. Kökünü burada bırakıp sepete koyacağız. Bakın sapın içi de dolu. Sapın içi böyle süngerimsi bir yapıda, sert, dolu. Bu da kendisi. <clears throat> Şurada bir şey daha gördüm. Aa, birkaç tane sürüsüyle var da. Bunlar farklı bir türe benziyor. Acaba kara balkadın mı bu? Bakın ortasında bombesi yok. Rengi biraz farklı. Altı daha koyu, sapı daha koyu bakın. Burada çok var. Görüyorsunuz. Ama bombeli değil. Sapı tamamen farklı. Eh, diken gibi. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Bakın. Koyu bir rengi var. Üstüne üstlük bombesi yok. Yani çıkıntısı yok başında. O yüzden aradığımız şey değil. Da benzeri var. Benzeri var ama aynısı değil. Daha farklı bir mantar. Bakın bir kökten bayağı çıkıyorlar.
Benziyor ama üzerinde bombesi yok. Hani acaba bu kara balkadın dedikleri bu mu? Yani olabilir. Rengi de daha farklı. Bakın. İçi daha farklı. Yenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Evet bakın buralarda dolu var.
İleride var.
Ama bizim balkadın dediğimiz mantardan değil. Bir tane daha var. Görüyor musunuz? Üzeri sarı ve değişik pulları var. Bakın. Amanita. Bu herhalde sitrine oluyor. Sarı olan sarımsı şey var burada. Bunlar zehirli. Hani belki yense bile zehirli. Ben yemem yani amanitayı. Alıp eve götürebilecek halim yok. Yolda geçerken otların arasında biraz rusula kolonisi gördük. Koloni dediğim iki tane var galiba. Bakın. Üzeri bordo. Hop. Kırılıyor. Ben toplamayacağım. Bakın. Bir tane burada var. Görüyor musunuz? Dip dibe çıkmış rusulalar. Hop. Şöyle mesela. Ormanın içine gir çık gir çık bir şey bulama. Şurada yanımızda dikenin yanında var bir tane. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bunu dikenin içinden almak da var. Ah ah ah, bunu biz alamayacağız. Hayır hayır, çok dikenli çok.
Dur dur. Bekle.
Ah!
Bekle.
İyi. Çok feci batıyor. Ah arkadaş. Ne zorluklar ya. Eve ekmek götürmek ne zor ya. Bakın. Bakar mısın reis? Bak başında bombesi var. Mis gibi kokusu var. Olay bu diye düşünüyorum. Şimdi bunu keselim. Çok da sert bir şey var. İçi de dolu. Şu şekilde. Şöyle bombesi de yerinde. Bu aradığımız mantar işte. Evet, bugünün kısmeti arkadaştan geliyor sürekli. O buluyor, ben ap, ah anasını. Aptal aptal geziyorum. Dikenlerin içinde. Buraya nasıl girdin sen be? Buradan nereden girdin sen buraya?
Pire gibi.
Ha.
Bak oradan başlıyor.
Oha.
Bak.
Burası coşmuş. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şu yanındakilere gidelim. Burası daha da güzel. Evet. Bakar mısın adam neler buluyor ya. Bakın şunlara. Bakın bombesi de burada. Kocaman. Elimiz kadar. Burada. Burada daha devam ediyor. Helal olsun. İyi bir keşif yapmışsın. Kutluyorum seni.
Maşallahım var. Şimdi çıkarabiliriz. Bakalım. Şöyle. Öf. Babaç. Umarım kurtlu değildir ya. Biraz üzerlerine kuş sıçmış ama. Şöyle bir keselim. Bakalım içi kurtlu mu? Hayır. Tertemiz. Çiçek gibi. Çıkar istersen. Kopar mantarını, balkadını, ebişkeni, geotropanı. O zor kopar.
Kes bakalım.
Biraz tut onu sen. Hop. Bak bakayım içine kurtlu mu?
Yok.
Delikli değilse bir şey yok. Tertemiz.
Yok.
Evet.
Tertemiz.
Dolduruyoruz sepete.
Yerlerimizi kıracağız.
Dikenin içinden şimdi bunları da çıkarmamız lazım.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş çıkaracağız şöyle.
Orada dört tane var.
Batıyor. Batıyor ama dikenler. Aa! Gördüğünüz gibi zor şartlarda mantar peşindeyiz. Erdal Bey fantastik mali müşavirimiz. Mali müşavir mantar peşinde. Öyle yüksek kademedeki insanlar bile mantara geliyor. Bakın. Mantar aşkı başka bir şeye benzemez. Şöyle. Adam şimdi onunla uğraşacak. Keşke sepeti yanımıza alsaydın. Tekrar girmek zorunda kalacaksın.
Alacağım. Alacağım.
Şöyle.
Bizden kaçmaz abi.
Helal olsun be. Sen de bu göz sağlam. Fıçı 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 fıçı. Kesti. Evet, koparmadan alabilecek mi bakalım. Evet, aldı mantarını. Mant ananı. Mantarını aldı. Babaç. Babaç bir mantar. Bakın. Kütük gibi. Kütük gibi. Kütük kütük. Görüyor musun? Battı mı? Batar. Adam zor şartlarda çalışıyor. Onu çek, yırtmadan kendini. Tamam. Evet, günün şanslısı Erdal Bey yine şovunu yaptı.
Şu içeride de var.
Bakın. Ama bunların üzerinde bomba yok.
Burada var bir tane.
Bunda bomba yok. Bunlar bombesiz.
Bunlara bakabilir misin?
İçleri de boş. Gerçi bunlar geçmiş. Belki de ondan.
Burada var.
Bakın bomba yok bunlar Erdal.
Bu.
Bunların içleri zaten kurtlu.
Tamam.
Maalesef. Belki de yaşlandığı için artık.
Burada var bir tane.
Evet, burada bir şeyler daha buldum. Bak bu denk duruyor çok. Bu iyi duruyor. Ama gene bunlarda internetten baktığımız kadarıyla üzerinde bir çıkıntı lazım. Bak bakalım var mı? Bak bakalım. Bu her şey normal duruyor bu arkadaşta ama.
Bak bakalım öyle dokun. Yok. Üzerinde çıkıntısı yok. İçi. Sapın içi de önemli. Sapın içi küçük olacak. Bak bunun boş. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Bunun boş.
Tamam.
Hani bakın içi boş. Ha belki de bunlar geçtiği için böyledir. Ama tazesi elimizde varken niye bunlara? Niye risk alalım yani? Değil mi? Hiç gereği yok. Bu sefer güldürmedi. Bu sefer güldürmedi. Lucky boy. Bakın. Adam görüyor. Burası Trakya ovaları böyle. Arada bir meşelikler çıkmış. Biz de onlara bakıyoruz işte. Araba karşıda gördüğünüz gibi biz geldik gittik bayağı dolandık. Öğlen oldu saat iki. Oysa burada direkt dibinde varmış bakın. Bombesi var. Bombesi var hafiften. Bir tutalım bakalım bizim mantar mı? Evet bakın. Mis gibi geotropa olduğunu düşünüyorum. Bunda ama bir delik var. Kurtlu mu acaba? Neyse atalım bakalım. Şurada ufak da olsa bir bombesi var. Az da olsa. Hemen yanında bir tane daha var. Şurada. Bakın. Bunları almak sıkıntı sadece. Tek problem bunları almak. Görüyor musunuz? Hoppa. Şöyle. Hafif bir bombesi var ama çok da bombesi yok ya. Bunlar geçmeye başlamış herhalde. Evet, içlerinde bunların kurt var. Son ikisi kurtlu ya, bunları almayacağım. Şöyle bir keselim. Kurtlu. Bunlar gözüküyor hafiften. Gerek yok kurtlu mantarı almamıza. Zaten doldurduk sepeti.